Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Şu ortaya karışıklarda bugün bir bakalım. Bu hisseler hakkında iki grup içinde de bu video olarak yapmamıştık ama dün Twitter'dan özellikle biraz böyle önemli durumlarda olanlara teker teker baktık grafiklerle. Kötü görünenler vardı, iyi görünenler vardı. Şimdi onlara yine bir bu sefer video olarak bakalım. Böyle ara sıra video koymanın mümkün olmadığı günlerde Twitter'dan falan paylaşım yapıyoruz, grafik paylaşımı. Dün de 15 tane herhalde öyle grafik paylaşımımız olmuş. Twitter hesabının linkini soran arkadaşlar için de hem kanal ismiyle aratabilirsiniz hem de linki açıklamalarda mevcut, video açıklamalarının hepsinde. Başlayalım. OYAK 8.60'ın altına gitmiş. Biraz sıkıntı yaşıyor kendisi. Yani iyi durmuyor söyleyeyim. Maalesef bir türlü toparlayamadı kendini. Endeks düşüşüyle de çok ciddi bozdu burayı. O kadar kötü bozunca şimdi geri gelmesi pek bir anlam ifade etmedi. Hatta burada düşüş onayı, yani şurası gibi öyle duruyor. Yarın da bu 8.60'ın falan üzerine atamazsa ya da bu hafta öyle diyelim. Bu artık düşüş onayı olarak çalışır. Buradan böyle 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 aşağı doğru başlar. Yani güzel de bir şirket. Burada güzel bir hareket vardı. Maalesef. Yani şu öyle bir zamanda geldi ki endeks buna maalesef hisse toparlayamadı kendisini arkadaşlar. Yani buraya tekrar atması lazım kendisini. 8.80 üzeri kapaması lazım aslında. 8.60 bile yetmiyor bize. 8.80'in üzerinde kapatmaya başlaması lazım ki kurtuldu, güzel görünüyor diyelim. Ha öyle yaparsa da bu sefer listelik hale gelir ha. Çünkü burada biliyorsunuz kanal hareketi var diyordum. Kanal hareketi varken bu arkadaş buraya girerse bu sefer aslında ucuz duruyor olacak. O şekilde baktığımızda. Ha yani şu anki hali çok iyi görünmüyor, onu söyleyeyim. Buradaki temas maalesef düşüş onayı teması gibi duruyor şu anki haliyle. Çünkü çok aşağı gelmiş. Bugün burada kapaması hoş olmadı. Ve son hani geldiği raddede en sondaki kapanışı buydu. Yarın güzel açılmaz, daha da aşağı giderse o zaman hakikaten büyük risk var yani OYAK için. Polho'ya geçelim. Polisan 4.11 demişim hisse, evet. Geliyor aşağı doğru arkadaşlar. Yani şurada tutunamadı. Bakın burada. Şurada ufak bir çaba var. Bakın görüyor musunuz? Düşüş onayı arkadaşlar. Şuradaki mumu.
Şurayı şöyle kapatalım, silelim şuraları. Ne demiştim? Bu 4.11'in altında 4.28 4.11 kısmında gezer şu alanda. 4.11'in altında da 4.11 3.90 arası gezer demiştim. Hisse şu anda düşüş onayı da almış bir şekilde bu saatlik grafik aşağı doğru geliyor görünüyor arkadaşlar. Yani bu nereden döner? Aşağı temas etse 3.90 olarak hala aynı şeyi söyleyeceğim. 3.90 rakamı destek. Buranın altına gitmesin. Yani gitmezse çok sıkıntı yok. Temasa buralara gelebilir. İstediği kadar sıkışsın şöyle bu noktaya doğru. Önce şu yatayla bu alttaki trend arasına sıkışsın. Ondan sonra Fibo ile bu trend arasına sıkışsın. Uzatsın da uzatsın. Ta Mayıs'a kadar uzatsın işi istiyorsa. Ama şurayı kırmamalı. Burayı kırarsa arıza olur çünkü. Bu 3.90 rakamı önemli o yüzden. Bunun altına gelmemeli. 4.11 dediğim gibi önemli. Bu rakam bunun üzerine atarsa 4.28 direnç olur. 4.11 şu anda maalesef destekten dirence kaymış durumda. Bunun olabileceğini dün söylemiştim arkadaşlar. Sıkıntılı. Biraz sıkıntılı ama çok büyük bir sıkıntı da değil buranın altına gitmediği sürece. Arzum. Bakın trende temas var. 23.70. Yani trende böyle inanılmaz bakmamıza gerek yok. Orada temastan dolayı trendde de çalışabilir ama zaten dibindeyiz arkadaşlar. Yani 23.70-23.90 arasında yüzde ne var ki? Çok az bir şey olması. Bir bile yok yani, görüyorsunuz. Bu 23.70'in altına gitmeyecek. Arzum'un reçetesi bu. 23.70'in altına gitmeyecek. 25'te de direnci var arkadaşlar. Yani çok düşük aralıklar var. Düşük fiyat aralıkları. <clears throat> Çok çekici gelmiyor o yüzden bana. Biraz aksiyon, biraz hareket görmek lazım değil mi? 23.70 Arzum'un önemli desteği. Buradan aşağı gelirse 22.5'a kadar yol yapar yani. O yüzden dikkat. Zannediyor muyum? Çok zannetmiyorum. Endekste bozma olmadıkça o kadar bozacağını zannetmiyorum ben de Arzum'un. Buralardan biraz tepki alımları görsek artık normaldir yani. Otokar'a gelelim. Otokar dün müydü? Yeni daha bilanço açıklamış olması lazım bunun. Galiba dündü ama emin olamadım şimdi. Saldı arkadaş kendisini. Artık olmuyor yani. Şuradan bir şey çizersek. Şöyle. Şöyle falan hatta. Artık burayla buradaki Fibo arasına doğru geliyoruz arkadaşlar. Şuradaki alana yaklaşıyor. 375 bunun desteğidir. Maalesef şuradaki trendi kırdı. O kadar zaman uyduğu trendi kırdı. Şu anda bu trend takibimizde olacak. Ve buradaki Fibonacci takibimizde olacak. 408.6 buradaki Fibo direncimiz. 375.3 buradaki desteğimiz. Trend desteği olarak da 367'yi söyleyebilirim. Şuraya da onu yazalım.
Şu anda Otokar aşağı doğru geliyor gibi görünüyor. Bunlar potansiyel tepki alımı gerçekleşebilecek yerler arkadaşlar. Bu ikisi direnç olarak da şimdilik 408.6. Periyot ilerledikçe buradaki çizgi de direnç olmaya devam edecek. Aslında burada kötü bir şey yok. Yani kısmi bir flama olduğunu bile söyleyebilirim burada aslında sıkışmayla. Çok şaşırtıcı değil buradaki bu düşüş. Şöyle bir bakınca tekrar kıramadı. Yani böyle bir sapla beraber bir şeyler yapmaya çalışıyor bu Otokar. Kötü bir görüntüsü yok da işte bu biraz bekletecek gibi duruyor arkadaşlar. Yani şu sıkışma anına kadar Mart'ta sanki bir ay falan böyle bir işte ya da 2 hafta 3 hafta en azından böyle bir yatacak gibi duruyor biraz. IEYHO'ya geldiğimiz zaman ne demiştik arkadaşlar? Bu hisseyi ayrıyeten incelemiştik hafta sonu, biliyorsunuz ki buradaki temas satış getirmişti. Ya buradaki 1.45'e tutunur demiştim ya da bir kat aşağı iner 1.37'ye tutunur demiştik. 1.45 bölgesine tutunmuş görünüyoruz. Şu anda dinleniyor hisse. Buradan aşağı giderse sıkıntı, gitmezse güzel. Gitmezse 1.53'ü kırması halinde 1.81'de direnci var. Onun üzeri zaten daha da başka yerlere gidiyor. Herhalde 2.30 kadar yani. Oralar bayağı uzak şu anda ama görüntünün güzel olduğunu söylemiştim. Aslında bizim stratejimiz için çok güzel görünen bir hisse olduğunu söylemiştim. Çok uygundu. Çünkü bakın görüyorsunuz burada ciddi bir sıkışma vardı. Tam böyle sıkışmanın aslında ve şurası da mükemmel bir ne örneğiydi? Aa gidiyor hemen alayım diye kandırıp aşağı vurma örneğiydi. Böyle durumlarda bekleyeceksiniz arkadaşlar. Yani şurada falan fark ettiyseniz olayı yani artık daha vermenin çok manası yok. Bekleyeceksin. Başına geleni <laughs> kabullenip. Bunlar böyle zaman kaybettirir yani şu hareketler. Genellikle bunları yaptıktan sonra geri yükseliyor hisseler. Şöyle oluşumlar içerisinde. Hisse oradaki sıkışmadan güzel bir şekilde kırıp yukarıya doğru gitmiş. Burada desteğine, direncine güzel uymuş, bakın görüyorsunuz. Şimdi de bu 1.45-1.53 arasında pimpon topuna döndü iş. 1.53'e tabii bir daha değmedi. 1.45'in altına gitmemeli. Şu anda IEYHO için önemli olan bu. Giderse 1.37'de destek var. Orası devreye girer. Oradan dönmezse zaten bundan bir cacık olmaz diyebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Zannetmiyorum ben. Şuraya kadar ineceğini bile çok zannetmiyorum aslına bakarsanız. Çünkü buradaki bu durmak, bu hareket hazırlığı yani. Tabii ki ne diyoruz? Hareket hazırlıklarının yönü belli değildir. Yani hazırlık vardır. Bir yana roket var ama roket aşağı mı yukarı mı onu bilemeyiz. O yüzden dikkat diyorum. 1.45 altında kapanmaması önemli. Gelelim.
Ege Pro'ya. Arkadaşlar şuradan satış yemesinin çok olası olduğunu söylemiştim sizlere ve yani hisse bunu yaşadı maalesef. Daha dün de Twitter'dan paylaştım bunun grafiğini. Oradan da söyledim. Çok normaldir. Artık buradan da tepki alımı bekleriz ama. Buradan aşağı giderse Ege Pro'da ciddi bozma var demektir. Şu anki hali, şu kapattığı yer biraz arızalı söyleyeyim. Yani bir tık arızalı. Bunun bir 41.60 civarında, 41.50 civarında falan olması gerekiyordu ama hadi o kadar farktan bir şey olmasın. Bu arkadaşın yarın yukarıya doğru tepki vermesi lazım bence. Tepki vermezse buradaki bu trendi de bozar. Ne demiştik bakın, kanal hareketi yapıyor demiştik. Şuraya ikinci bir kanal oluşturdu demiştim sizlere. Sanki böyle şey işte yeniden girmek için bir alan yarattı kendisine. Burada hareket ediyordu. Şimdi buradan aşağı giderse burayı bozar. O zaman çok dağılır. Yani tabi 37 desteğine falan gözümüz dikilir. Ta o kadar bozulur. Ama buradaki kanal olduğunu düşündüğünüz zaman da kanalın üstünden ver altından al diyorduk hatırlarsanız. Bu hisse bazında değildi. Bu genel bir stratejiydi. Alttan işte al, üstten ver. Ya bu tabii ki çok söylenen bir şey ama kanal hareketleri bunun en güzel örnekleri de aslında. Çünkü nerede duracağını bilirsin. Oradaki değeri bilirsin. Yoksa söylemek çok kolaydır yukarıdan ver diye. Kanalı kırmayacaksa kanalın üstü neresi biliyorsun işte. Neresiymiş? Ha burasıymış. Dedim yani, demedim mi? Buradan satış yerse şaşırmayız diye dedik. Yedi yani. <laughs> Şimdi buraya demiş. Buradan da alım gelse şaşırmam diyorum yani. O yüzden. Kerevitaş'a gelelim. Arkadaşlar gözümüz üzerinde artık. Bakın Kerevitaş'ın. Ne dedim ben size? Burada bir oluşum var dedim. Şimdi ben bu videoları çekerken daha bilim kurulundan falan ne karar çıktı, ne açıklıyorlar bilmiyorum ama yine ufak ufak böyle bir gıdalara kayma durumu olursa şayet bu Kerevitaş bunlar arasındaki, yani gıdalar arasındaki en uygun olanlardan biri. Niye diyorsun? Niye diyeceksiniz? Biliyorsunuz bakın ta şuradan beri takibindeyim. Burada söyledim. Bu buraya doğru inip böyle bir hareket yapmak isteyecek diye. Görüntü o diye söyledim tabii ki. Müneccim olduğumuzdan değil. <laughs> Böyle bir hareket olabilir dedim. Ve görüntüde sanki olacak gibi duruyor. Yani şuraya neredeyse gelmişiz zaten. 6.52, 6.46. Yani %1 bile yok. Hatta yarın için 48 olarak güncelleyeyim şurayı. 6.48'den aşağı kapanış kırılım olmadığı sürece bu hisseden artık tepki alımları bekleriz. Çünkü burada trendine doğru temasa giriyor arkadaşlar. Burayı bozarsa şu 6.16'ya kadar gider zaten. Ama şayet buradan tepki verirsek de ne bekleriz? Buradan buraya kadar %7'lik bir primlenme bekleriz ve bu daha başlangıç olur. Asıl bekleyeceğimiz ne olur onu göstereceğim. Bakın buradan buraya %13'lük prim alanı var. Buradan şu noktadan doğru şöyle yukarıya doğru çekeceğiz. Bakın tam buraya temas ediyor. Görüyor musunuz? Tabii ki buradaki zaman aralığıyla tam oraya temas etmeyecek ama burada bir hedef var yani. 7.90 civarında formasyon oluşmuş. Formasyon hedefi. Tabii ki tepki alımı gelirse bu hafta.
Perşembe ve Cuma günleri. Ben artık buradan da aşağı salmaz diye düşünüyorum. Umudum o yönde. Kendisini hatta şöyle listeye doğru taşıyacağım yani. Bunu söylemiş olayım, önemli. Twitter'dan da paylaşacağım bunu. Güzel bir fırsat durumu olabilir. Böyle demiş olalım arkadaşlar. Bu ilk ortaya karışık olacak. İkincide de burada gördüğünüz hisselere bakacağım. Klasik. Zaten sistemi biliyorsunuz artık. Böyle demiş olalım. Bu hisselerimizin durumu budur, hali budur. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.